Tosun, aldığımız bu görevin ne kadar önemli ve tehlikeli olduğunun farkındasındır galiba.
Farkında olmaz mıyım? Dünyanın kaderi bizim elimizde.
Allah! Bak yuva yapmış Söğüt dalı.
Hani şu yavrusunu da sinek kapmış, gördün mü, gördün mü?
Parola tamam. <laughs> Şu dünyayı kurtarmak için yollanan özel kuvvetler sizlersiniz galiba. Aranızda bir tane şey varmış sizin. Ee, e, bir onbaşı adı Jumbo. Nerede kendisi?
<clears throat> e, kendisi Mars'a gitti. Çok önemli ve özel bir görev. <laughs> Ama hayır. Benim ağzımdan Jumbo onbaşımla ilgili tek laf alamazsın.
Ha.
Zevzeklik etmeyin oğlum. Burada onbaşınız oturuyor. Gözünüzün yaşına bakmam, yakarım askerliğinizi ha, ona göre.
Ya kardeşim nereden sardırdım ben bu adamı bu işlerin başına be? Ulan bir bilgisayar bu kadar mı sevilir kardeşim ya? Ulan hiç mi oyuncağın olmadı çocukken be?
Bir çay verelim o zaman Vedat kardeşimize.
Ya kardeşim olacak iş değil ya. Adam gömüldü bilgisayarın içine, varsa yoksa liz be.
Çok haklısın kardeşim. Bir grup arkadaşımızın gizli operasyonlara gidip sayısız tehlikeler atlattığı bir dönemde böyle bazılarımızın da yan gelip yatması çok ayıp tabii.
Aman iyi, pek eğlendiniz ya. Artık anlatırsınız herkese.
Ferit, Nizamiye'de bekleniyorsun. Ziyaretçin var.
Allah Allah.
<laughs> Sen, senin anlayacağın Halit dede, kendi yalanımızın kurbanı olduk. <laughs>
Sizinkisi avcı hikayelerini bile geçmiş. Bizim saflar da hemen kanmış.
Yok canım, onlar bizle gurur duydular. Bizim de böyle koltuklarımız kabar kabar kabardı.
Sonra da gece olan biteni benden dinleyince yüzlerinin halini bir görecekti. <laughs> Bir de kendilerini akıllı sanırlar. <laughs>
Uy benim eşek kafam. Dedeciğim tatlı yer misin? Ula bir de operasyona gideceğim. Bir misafir bile ağırlayamadım, buyur.
Oo, işte şimdi beni can evimden vurdun. Tatlıya hiç dayanamam. Hmm. <clears throat> Sonra bir kadın yüzbaşı varmış. Dün gece nöbetçiymiş. Adı Deniz miymiş ne?
Eyvah! Deniz Yüzbaşı. Ya sorma dedeciğim. Dün gece bizi içtima alanına tesbih tanesi gibi dizdi. Hem de sabaha kadar.
Bekar mı bu yüzbaşı? Kaç yaşlarında?
Dede? Hayırdır, ne işin var burada? Ya dede ya, of yine tatlı mı yiyorsun ya? Çocuk gibisin vallahi ha. E, şekerin var biliyorsun.
Tamam kızma kızma. Hmm. Ya aklım sende kaldı. Dün öyle birden bırakıp gidince. Ha, sonra bir de Deniz Yüzbaşı bizim çocukları arabayla göndermiş. Ben de kendisiyle tanışayım bir teşekkür edeyim istedim. Anlarsın ya.
Tamam, Deniz Yüzbaşı'ya teşekkürlerini ben iletirim.
Hı.
Diğer meseleye gelince... Dede dışarıda konuşalım mı?
Konuşalım. Evlat Allah'a ısmarladık. Tatlıya çok teşekkürler.
Güle güle Halit dedeciğim.
Hayrola Üsteğmen'im? Bir problem mi var?
Kusura bakmayın komutanım. Yengemin patoloji sonuçlarını bekliyorum da biraz gerginim.
Ya durumu nasıl? Ben de kaç gündür soracağım soramıyorum.
Bugün haber veririz dediler ama bu saat oldu. Ne arayan var ne de soran.
E biz arayalım o zaman. Beklemekten daha iyidir değil mi?
Ha, alo. Haydarpaşa Askeri Hastanesi mi? Üsteğmen Levent Yılmaz ben. Patoloji bölümünü bağlar mısınız? Alo, Üsteğmen Levent Yılmaz. Ee, bir patoloji sonucu bekliyorduk. Hasta ismi Ayça Yılmaz. Hı hı. Ha, anladım. Peki size zahmet olmazsa mail adresime sonuçları yollayabilir misiniz? Yazdırıyorum. Levent Yılmaz, İ ile evet. Yılmaz iki bin beş hotmail nokta com. Teşekkür ederim. İyi günler. Sonuçlar alınmış. Şimdi mail atacaklar.
Çok sevindim. İnşallah hayırlı haberler alırsın.
Sağ olun komutanım. Komutanım, laptopunuzu kullanabilir miyim?
Ah tabii ki.
Elde olan kesitlerde patolojik boyama gösteren bir hücre ve atipik bulguya rastlanmamıştır. Yapılan patolojik tetkikler sonucu kanser oluşumuna ait bir bulgu izlenmemiştir. Allah'ım çok şükür. Komutanım çok kork. Özür dilerim komutanım bir an.
Önemli değil Levent. Geçmiş olsun. Hem bir silah arkadaşıyız. Özür dilenecek bir şey yok. Ben de çok sevindim senin adına.
Sağ olun komutanım. Komutanım ben yengemi arayayım, merakla bekliyordu.
Tamam.
Anlamıyorum dede. Neden babam bana bu kadar uzak? Bütün arkadaşlarım başarılarımı takdir ediyor. Arkadaşlarımın aileleri çocuklarına örnek olarak beni gösteriyorlar.
Ya genç yaşta futbolda geldiğim nokta? Ordu milli takımında oynamak birçok sporcunun hayali ama yok. Takdir göremiyorum, olmuyor işte. Evet. Babam gibi mühendis olmadım. Ama en azından yaptığım işte gurur duyulacak bir noktaya geldim. Milli maçtan sonra bile beni arayıp gurur duyduğunu söylemedi ya. Çünkü ona göre ben hala dedesinin yolundan giden işe yaramazın biriyim. Ben sadece anneme üzülüyorum. Zavallı kadın ya. Aramızda kalıyor. Ben de istiyorum herkes gibi bir arada olalım. Babam maçlarıma gelsin. Golü attığımda tribünde ilk babamla göz göze geleyim. Bu gol babam için diyebileyim. İstemez miyim dede? Dede? Dede! Dede! Dede!
Ferit, dedemiz kendine geliyor.
Sen de kimsin?
Ben Melek.
Ne? Öldüm mü ben? Yoksa cennette miyim?
Hayır hayır, ben hemşire Melek.
Dedeciğim nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Bana bak, kim bu güzel kız? Beni tanıştırmayacak mısın?
<laughs> Anlaşıldı. Gerçekten de iyisin sen. <laughs>
Ah yavrum, keşke sen benim gelinim olaydın.
Ne yapıyorsun? Saçmalama.
Bana bak, öyle kaş göz oynatıp durma, yemezler. <laughs> Baba.
Baba.
Seyfi?
Ne haber?
İyidir. Bak sana ne getirdim.
Ne?
Diyapozitif. Hem negatife çekmekten daha zevkli.
Ah, süper. Modelim olur musunuz?
Ya olmam. Biliyorsun fotoğraf çekilirken kasılıyorum.
Ben de haberin olmadan çekerim o zaman.
O da olmaz çünkü hemen görürüm.
Çekerim. Hem niye kasılıyor musun? Ayrıca benim fotoğraflarımda çok güzel çıkıyorsun.
Ya gerçekten beğeniyor musun?
Sence? Ver bakalım, hemen başlıyoruz.
Ya rahat bırak makinemi. Ya Mehmet bırak.
Mehmet mi?
Ya ben... Seyfi, ya bekle bir dakika, öyle demek istemedim. Sadece dil sürçmesiydi.
Çok korktum baba. Dedeme bir şey olacak sandım. Baba özür dilerim. Çok özür dilerim. Seni seviyorum ben.